Uzaksın kadınım uzak. Sözlerin uzak, sen uzak. Mesafeler var, mesafeler, yollar uzak. Eminim ki olmasa her şey bir başka güzel olacak. Hayal et mesela ilk buluşmamızda sana kırmızı bir gül verdiğimi. Sevinçten elin ayağına dolanıp gülden daha kırmızı olduğunu, sonra birden boynuma sarılıp teşekkür ettiğini, gözlerime buğulu bakıp derin derin sevdiğini hayal et. El ele tutuşup kırlarda gezdiğimizi, aşkını dağlara yazdığımı, avazım çıktığı kadar seni sevdiğimi bağırdığımı, sonra gülerek bana sen delisin dediğini hayal et. Çimenlere uzanıp gökyüzüne baktığımızı, saçlarını okşadığımı, ay yüzünde parmağımla gezinip makas aldığımı, sarılıp mis kokunu içime çektiğimi hayal et. Hayal et mesela gözlerimiz istemsizce kapanıp dudaklarımız kalp gözüyle birleştiğini, o bal peteklerinden karşılıklı eridiğimizi hayal et. Bir gün çıka gelsen, bir gün çıka gelsen hayaller gerçek olsa, kemiklerimi kırar gibi beni sarsan şu yalan dünya cennet olsa, dans etsek mesela yorulana kadar, sevişmelerimiz sürse sabahlara kadar, uykunda bile sevsem seni melekler kadar, huzuru bulsak kollarımızda sonsuza kadar. Eminim, eminim bir gün kavuşacağız. Tüm zorlukları yenip duvarları yıkacağız. Karlı dağları eritip yolları aşacağız. Ama her şeye rağmen bu aşkı, bu sevgiyi doyasıya yaşayacağız. Bu aşkı, bu sevgiyi doyasıya yaşayacağız.